Şimdi tabii döviz kurlarının önce yükselişi esnafımızı kilitledi. E, satılan malı yerine rafa koyamaz haline gelmiş olduk. Bu, bu zamlardan dolayı da yani esnafımız alışveriş yapamaz durumda oldular. Ama dün akşam dövizlerin düşmesiyle esnafımız, halkımız bir nefes aldı. İnşallah daha da düşeceğine inanıyoruz. Çünkü alım gücü dolara göre çok yüksek oluyordu. Bu alım gücünden dolayı e, T L'nin de e, kaybetmesinden dolayı, yani düşmesinden dolayı dolara ulaşamıyorduk. Ama şu anda çok şükür bir e, doların düşmesinden dolayı T L olarak alışveriş yapılmasında esnafımız çok e, güzel karşıladı. Hatta hatta bizim Haşimiye bölgesinde orada esnaflarımız da bunu halay çektiğini duyduk. Bu bizim e, büyük bir sevinç yarattı esnafımıza. Şimdi bizim tabii kayıtlarımızda Şanlıurfa Esnaf Odalar Birliği'mizin kayıtlarımızda e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde altı bin beş yüze yakın bir e, kayıt yapmışız. Bunun yanında doğal olarak da kayıt silmeler var, kapatmalar var. Bu da normal olarak da beş yüz seksen kişiye yakın bir esnaf kapatma var. Bu çeşitli nedenlerden oluyor. Tabii bu durduğu yerde bu doların yükselmesinden veya şeyden değil. Adam işini terk etmiştir, yani terk, et, terk vermiştir bize veya vefat etmiştir veya başka şeylerden dolayı terkler olmuştur. Ama normal olarak da hemen hemen kayıt yapılanlara göre yüzde on bir kayıt silme var. Bu da biz, yani doğaldır. Şimdi stokçular da biz buna karşıyız. Yani biz hemen esnaf olarak hem de halk olarak yani burada stokçuluk yapmak yanlış bir hava. Çünkü geçenlerde duyduk Urfa'da un stokçuları var diye duyduk ama ben araştırdım, böyle bir şey yoktur. Ben yani inanıyorum ki yani bu stokçuluk yapanlar yani ben insanlık dışı bir harekettir. Bunu yapanlar da yani yan, yanına kalmayacağını da biliyoruz. Ama yapılmaması hepimizin insanlık görevidir. İnşallah da yapan çıkmaz.